Merhaba arkadaşlar. EBOB'u işledik. EBOB problemine baktık. Şimdi sıra EKOK'ta. Ee, EKOK'u ön, gene biraz bir kısım anlatırım. Sonra nasıl bulunacağını gösteririm. Sonra onunla ilgili çalışma soruları. Daha sonra EKOK problemlerine geçeriz. Ee, EKOK en küçük ortak kat. Yani burada katlarından bahsediyor. Şu kelime katlar. Katlar ne demek? Mesela on ile on ikinin EKOK'unu bulmak isteyelim. onun katları, on ikinin katları diye gideceğiz. Mesela bu bir cetvel uzunluğu olsun. Hani santimetre cinsinden cetveli uzattığımız şey olsun. Ben video kısa olsun diye önden bir hazırlık yaptım. Ee, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş diye gidiyor onun katları. on ikinin katları on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki diye gidiyor. Bunların arasındaki ortak olan var mı? on, on iki değil, yirmi, yirmi dört değil, otuz, otuz altı değil, kırk, kırk sekiz değil, elli, altmış değil, altmış, altmış var. İkisinde de altmışı şu gördünüz. Şu arkadaş ortak kat. Ortak kat. Bu ileriki sonsuza kadar gidiyor bu. Burada sonsuza kadar büyük, e, katlar var. Hani, e, yüz yirmi, e, bin iki yüz, bir, bir milyon iki yüz bin mesela bu çok büyük rakamlara kadar gidebiliyor. Şurada şuraya kadar gördüğümüz şey şu altmış. Her altmış metrede bir bunlar bir daha aynı hizaya denk geliyor. Yani ileride bir yerde altmış metre, bir altmış metre daha yüz yirmi metre, bir altmış metre daha yüz seksen metre. Ee, o ya da santimetre. Ee, o mesafede bir tekrar aynı hizaya denk geliyorlar. Ortakları yazalım. altmış, e, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk, üç yüz, üç yüz altmış, üç yüz altmış, işte dört yüz yirmi böyle gidiyor yani milyonlara kadar, sonsuza kadar gidiyor. Ee, ortak katlar bunlar. altmışta, her altmışta bir geliyor. Bize bunun neyini istiyor? En küçük olanını istiyor. Yani bunların arasında en küçük olan kim? Yani ilk bulduğumuz altmış. Şimdi bunu her defasında uzun uzun yazıp katını mı bulacağız? Başka sayılarda bulmayacağız. O halde ne yapacağız? Bu çarpanlara ayırma metoduyla kullanacağız. ikiye böldüm beş, ikiye böldüm altı, ee, ikiye böldüm üç, bölünmedi. üçe böldüm bir, bölünmedi. beşe böldüm bir. Şimdi burada iki, ikisini de böldü ama baloncuk vermeye gerek yok EKOK'ta, özellikle EKOK'ta. Bunların hepsini çarpıyoruz. Ne var ne yoksa hepsini çarpıyoruz. Kolaylık olsun diye iki ile beşi önce çarpabilirsiniz. iki kere beş on, on kere üç otuz, otuz kere iki altmış. Yine aynı sayıyı bulabilirsiniz. Ee, buradaki sayıların hepsini çarpınca EKOK'u bulmuş oluyoruz. İkisinden de katlar ihtiva ediyor. Bir örnek daha yapayım. <clears throat> Burayı silip bir örnek daha yapayım. Ondan sonra siz çalışma sorularını çözersiniz.
Atıyorum. Ne olsun? seksenle seksenle doksan olsun. Ekokunu bulmaya çalışalım. Ee, ikiye böldüm. kırk, kırk beş. ikiye böldüm. yirmi, kırk beş. ikiye böldüm. on, kırk beş. ikiye böldüm. beş, kırk beş. üçe böldüm. on beş, beş. üçe böldüm. beş, beş ve beşe böldüm. bir, bir. Gördüğünüz gibi böldük. İkisinde de sıfır olduğu için direkt ona bölebilirdiniz. Bölebilirsiniz yani. İlla buraları uzun uzun e, yapmaya gerek yok. Bir devamında da olmadı, onu yaparız. beş kere iki on. on kere üç otuz. otuz kere üç doksan. doksan kere iki yüz seksen. yüz seksen kere iki e, üç yüz altmış. üç yüz altmış kere iki e, ne yaptı? yedi yüz yirmi yaptı. E, ekoklarını bulduk. Yani bu seksen santimetrede bir, öteki doksan santimetrede bir gitsin. Ya da bir zil seksen dakikada bir çalsın, diğer zil doksan dakikada bir çalsın. Bunlar yedi yüz yirmi dakikada bir e, e, aynı hizaya, aynı ana denk geliyorlar. Şu ona bölmeyi çarpanlara ayırmada da yapmıştım. Burada da e, yapayım. İkisi de ona bölünüyorsa bölün gitsin. sekiz, dokuz. Bundan sonra ikiye böl. dört, dokuz, ikiye böl. iki, dokuz, ikiye böl. bir, dokuz, üçe böl. üç, üçe böl. bir. Gördüğünüz gibi üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz, on sekiz kere iki otuz altı, otuz altı kere iki yetmiş iki, yetmiş iki kere on yedi yüz yirmi. Aynı şekilde ekokunu bulmuş olabilirsiniz. Diğer videoda problemlerini yapacağız. Siz bununla ilgili ekok bulmayla ilgili çalışma sorularını mutlaka deftere yapıyoruz. Görüşmek üzere. Bye.